Şimdi Demet Akalın bir fotoğraf daha yayınlamış efendim Instagram'da. Bu sefer de Okan Kurt'la beraber hani bu efektleri, o bilgisayar efektlerini kullanarak kendilerini yaşlandırmışlar. O fotoğraflara da bir bakalım lütfen. Evet, görüyorsunuz. Şimdi net olmadan şey yapmayın arkadaşlar. Evet.
Nasıl bu ne ya?
Bu başka bir şey. Bu o değil. Birazdan bir fotoğraf gelecek ama.
Aa bunu biliyor musun? Bu program ya. Benim bir arkadaşım var Mina, durmadan çekip çekip yolluyor bana.
Bu kime yapmış? Instagram sayfasında altında reklam yayınlananlara yapmış onu. Yapmayın diyor.
Ha.
Hani böyle kötü çirkin bir suratla diyor ki yeter. Ben çünkü biliyorsun bu programa da geldiğinde sadece salı günleri izin verdiğini söylemişti Instagram'da reklam kabul ettiğini.
Sesi yok mu? Bir sesi var galiba bunun.
Şey var. <coughs> Öksürüyorlar sadece.
Ha.
Ben sana yapayım. <coughs> Sen de kızı yap. Demet'i yap. <coughs> Aynen bu. Ses bu. Bu kadar yani. Yaşlanınca ha bak. Evet. Sigarayı bırakın gençler. Sigara sağlığa zararlıdır.
Aynen.
Evet. Yok yani içtiklerini bildiğimden değil, şaka yaptım. İnşallah bu yaşlarda da beraber olurlar değil mi?
Evet, bu
İnşallah.
İnşallah.
yaşlara Allah herkese nasip etsin.
İnşallah.
Yaşlanmayı nasip etsin. Şey diyor ki bazılarında ismi okunmuyor. DRNLGN diyor ki yarın hepiniz parmak arası terlik giyip gelin diyor. Anlaştık.
Ben takunyayla geleceğim.
Parmak arası terlik.
Yarın hepimiz izinliyiz arkadaşlar.
Hamam terliği. Ha? Yarın cumartesi.
Yarın hepimiz izinliyiz.
Efendim izinliyiz.
Yani.
Teneffüs. Pazartesi diyorsan ben takunyayla geleyim. Sen de